Hadi gel. Merhaba. Evet, yeni bir videodan herkese selamlar olsun. Bugünkü videomuzda yavru Arap'ı uçuracağım. Ben şahsen çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdilik iyi seyirler. Evet, şimdi yavru Arap'ı bir kaldıralım bakalım onu. Aferin sana. Ey maşallah, uzaya kadar çekti. Ya tavan takla öyle bir vurdu, korktum valla. O aşırı sıcak. Daha şeyi dolmadan aslında on dakikası dolmadan kuşları açtım. Bu da sürekli gelip çekmeye başladı. Ee, çok fazla uzun uçmayabilir. Çünkü çok erken açtım, işim var diye. Bir bakalım. Evet, geliyor. Dönüşünü aldı. Ya bir de öyle bir şey ki var ya, göremiyorum kuşu. Yani ben tahmini çekiyorum. Evet, burada. Evet, he, yakaladım şimdi. İnan ki tahmini çekiyorum. Yani güneş telefonun ekranını parlatıyor. Bu da Arap olduğu için hiç göremiyorum zaten. Hadi gel. Geliyor.
Evet. Maşallah sana. Ya inşallah çekebiliyorumdur. Vallahi tahmini o tarafa doğru telefonu tutuyorum ama inşallah çekiyordur. Ya bir de arada baba Arap kalkarsa var ya, iyicene iş yaş olur vallahi. Onun hiç kalkmaması gerekiyor çünkü geç kalıyorum. Aferin sana be. Yani şimdi kuşta iki tane önemli gelişme var. Sürekli takip ettiğim için. Şöyle söyleyeyim. Birincisi kuş kendini sağa sola atıyordu. Yani şu ilerideki tepeye atıyor, işte arka tarafta bir yerlere atıyordu filan. Şimdi ben aslında böyle biraz uzak durmamın nedeni de biraz o. Burasını hedef olarak belirlediği için kuş sürekli kendini buraya atıyordu. Şimdi bu huyundan vazgeçmiş. Aşağıda yaptığım zaman, yani çekim aşağıda yaptığımda da artık atmıyor. Onu fark ettim. Bir de hedefe de daha çok hani çökmeye başladı. İlk hallerine göre. İlk halleri mesela şu yükseklikten kuş çekiyordu. Ama şimdi bayağı bir çökmeye başladı hedefe. Ee, bu çok iyi bir gelişme. Evet. Aferin sana. Çok güzel. Ya o kadar mesela TikTok falan izliyorum genelde. Kuş videoları falan izliyorum. Yani güzel Arap bulmak çok zor. Bulduğun zaman da sahip çıkmasını bileceksin. İşte bunun babası zaten çok beğendiğim bir kuş. Ee, böyle bir yavru vermesi. Şimdi iki tane daha bunun kardeşi var. Onları da uçuracağım. Eğer onlar da istediğim performansı verirse onu eşinden ayırmayacağım. Miskili eş. Eşinden ayırmayacağım. Bu bunlara damızlık olarak artık ayıracağım kenara. Ömürlük bunlar. Aşırı yoruldu kuş ya. Şimdi aslında bu ilk uçtu. Kondu bu. İçeri arkalayayım derken yeniden kalktı. Bu aslında ikinci uçuşu. O yüzden çok yoruldu kuş. Bir de hava sıcak. Bunlar da Arap olduğu için bütün güneşi çekiyorlar. Bak çekti orada. Yanında kuş varken orada patladı. Yani bol taklalı bir kuş. Ee, bunu adam etmem lazım işte. Bunu hizaya getirmem lazım bu kuşu.
Evet, yavruları yeniden kaldırdım. Arada bir kaldırıp onlara da itman vermek zorundayım. Yani çünkü sürüyü çok iyi değerlendirmem gerekiyor. Zaten buranın sezonu biraz sıkıntılı. Çok çabuk kış geliyor. Ee, yazı da geç geliyor. O yüzden benim iyi değerlendirmem lazım. Evet, geldi yavrular. Çok iyi. Bunların eğitimini vermem lazım dediğim gibi. Yani vaktimiz çok olmadığı için bu vakti çok iyi değerlendirmem lazım. Ya onun dışında zaten kış geldiği zaman en az üç dört ay yatıyor kuşlar. Evet, gözünü seveyim. Çok güzel ya. İşte bu şekilde kuşlar alabilsem en azından emeğim boşa gitmez. Tabii çok merak ettiğim kuşlar var içinde. Şu iki Arap zaten bu uçanın yavrusu. Ee, diğer dumanlar da e, İzmir'den aldığım dumanlıyla e, Yozgat'tan gelen kremin yavruları bunlar. Ee, bunlar çok merak ediyorum. Tabii çift daha yavrusu var içeride. Ee, aynı familya. Ee, önce bunları bir uçurayım. İnşallah bunlar iyi bir performans sergiler. Sonrasında onlara geçeceğim. Onları da uçurmaya çalışacağım bu sezon içerisinde. İnşallah emeğimiz boşa gitmez. Ama bunlar umduğum gibi olursa bu iş tamamdır derim yani. Ya kuşçuluk gerçekten çok zahmetli bir şey. Yani e, tabii zevk alıyoruz. E, onun başka bir tadı var tabii, anlatılmaz. Ama yine de tabii verilen e, emek, çaba. Çok güzel. Kuş, e, kuşun dişi olduğunu anladım. Dişiymiş bu Arap. E, biraz daha kızgınlaşmış. Ama ona rağmen uçurmaya devam. Yani yatırmayacağım kuşu. Şimdilik eş de yapmayacağım. Ee, biraz kuşu bu şekilde denemek istiyorum. Hadi bir çek. Hey maşallah.
Yani taklası azdı ama baya bir aşağı indi. Aferin sana be, ne kadar güzel daldı ya.